Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta gördüğüm çıtır tavuğu yapacağız. Malzemelerimiz Doritos, şöyle bir içim krema, markası fark etmez. Bir adet yumurta, tavuk. Tavuk her şekilde olur. Ben pirzola aldım. Sonra blender kullanacağız, un kullanacağız. Bu kadar. Şimdi ilk önce tavuğu ince ince doğrayacağım. Biraz zor kesiliyor. Hani bu kadar değil tavuk. Burada daha doğranmış var. Bu şekilde. Şimdi hepsini doğradık. Bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar sosunu hazırlayacağız. İlk önce bir tane yumurta sosu için. Bu şekilde. Bir adet yumurta. Sonra bir kaşık un. Kaşığımız şu şekilde bir <coughs> yemek kaşığı. Arkadaşlar bu kadar un koyuyorum. Koydum gitti. Arkadaşlar şimdi unumu koydum. Şimdi kremamı açıyorum. Krema da 7 TL'ydi bu arada. Şöyle. Evet. Şimdi karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi birazcık da tuz koyacağım. Doritos zaten tuzlu, o yüzden bir çay kaşığı kadar yeterli. Evet arkadaşlar karıştırdık. Bakın artık lapa değil. Şimdi Doritoslarımızı rondodan geçireceğiz. Göstereyim şöyle. Sosumuz hazır. Şöyle göstereyim. Sosumuz hazır. Tavuklarımız da hazır. O da burada. Şimdi ocağa yağımızı koyacağız ve kızışmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar yağımızı koyduk. Şimdi kızışmasını bekliyoruz. Malzemelerimiz de burada hazır. Tavuğumuz, sosumuz ve Doritos'umuz. Arkadaşlar şimdi yağımız ısındı. Tavuğumuzu alıyoruz. Öncelikle buna batırıyoruz. Şöyle. Sonra alıyoruz. Ve şöyle göstereyim. Doritos'umuza bandırıyoruz. Böyle her tarafından gelecek şekilde. Bandırdık. Şimdi de yağımıza koyuyoruz. Yine aynı şekilde bir tane daha yapayım. Böyle bandırıyoruz. Sonrasında buna bandırıyoruz. Böyle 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 her tarafına gelecek şekilde. Sonrasında da bu şekilde yap. Kızarıyorlar.
Arkadaşlar sonuç bu. Muhteşem görünüyorlar. Burada daha bir sürü kızarıyor. Şimdi tadına bakacağım. Bayağı sıcaklar bu arada. Şimdi tadına bakalım. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Çok beğendim. Hatta bir daha bile yapabiliriz biz. Yani ketçapla falan yerseniz öyle çok güzel olur. Arkadaşlar çok güzel olmuş tadı. Çok beğendim gerçekten. Ve emekler falan hepsine değdi. Kesinlikle sizin yapmanızı da tavsiye ediyorum. Biraz makarna.
Şunu çekebilirsin.
Birazcık tavuk. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Yani az önce izlediniz zaten. Çok güzel oldu tadı. Ben çok beğendim. Hani doyuruyor da. Yanında köri soslu makarna yaparsanız da çok güzel oluyor. Ve daha fazla böyle yemek videolarının gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu şekilde de bay bay.